Meselesi. Yani sadece uyuşturucu bağımlılığı değil, çeteleri de pıtrak gibi çoğaltan o gençlerin, e, uyuşturucu bağımlısı gençlerin çeteler tarafından kullanılmasını tabii.
Bu bir, bu bir gel- gelir kaynağı Kürşat Bey. Yani hayatında hiç...
Evet ve bu konuda da yani Aa, özür dilerim.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Lütfen lütfen. Siz uzaktasınız.
Ee, bu konuda da yani çocukların kullanılmasıyla ilgili e, işte suça sürüklenen çocuklarla ilgili bir tartışma oldu. Mesela on birinci yargı paketini bugün görüştük, oyladık ve ondan önce e, aslında e, katılan bazı düzenlemeler vardı ve sonra geri çekildi. Şimdi de bir araştırma komisyonu kuruldu. Araştırma komisyonu kurulmasını da olumlu buluyorum. Çünkü en azından çocukların e, hangi sebeplerle suç işlediği ve çocukların da hangi sebeplerle suçların mağduru olduğunu araştırmak üzere, çok boyutuyla araştırmak üzere bir iş e, yapılmaya başlanıldı. Bu yanıyla olumlu. E, umuyorum sadece dar bir bakış açısıyla bakılmaz. Çünkü şimdi e, sadece suçlarda bir takım arttırmaya, arttırmalara, cezalarda pardon, cezalarda arttırmaya giderek, e, gidilerek bu sorunun çözülebileceğine yönelik en azından sadece sorumluluk benden çıksın diye bakan ve e, ben işte örgütlü suçlarda çocukların kullanılmasının cezasını arttırıyorum ama sebepleri araştırmıyorum, sebeplerin araştırılmasına yönelik siyasi irade ortaya koymuyorum diyen bir anlayış var maalesef. O yüzden bütün boyutlarıyla bu çocukların da çeteler tarafından kullanılması ve çocukların e, bu şekilde e, suça karışması ile ilgili de e, ciddi bir çalışma yapılması gerektiğini de altını çizmek istiyorum bu vesileyle. Çünkü e, söylediğiniz gibi çetelerle uyuşturucu suçları birbiriyle e, çok bağlantılı ve çetelerle gerçek anlamda mücadele etmezseniz o zaman işte o duruşma salonunda gördüğümüz görüntüler sadece işin bir boyutu, bir yansıması olur. Ama işin arkasında e, sokaklarda, çatışmalarda e, mesela öldürülen bizim e, Burcu Kan arkadaşımızın eşi sokakta bir çatışmada, Güngören'de, şehrin ortasında e, öldürüldü. Bunun gibi birçok e, aileye ateş düşer, ondan sonra da ateş düştüğü yeri yakar deriz ama e, aslında politik bir tercih sonucunda bunları yaşadığımızın da farkında olmak zorundayız.